Merhaba arkadaşlar, Arisya kanalından hepinize selamlar. Görmüş olduğunuz gibi casehug sitesindeyiz. Size kısaca siteyi tanıtmak istiyorum. Öncelikle siteye ilk geldiğinizde sizi bir etkinlik sayfası karşılıyor ve bu etkinlik sayfası her ay yenileniyor. Hemen üst tarafta Upgrade, Skin Changer, Giveaways, Free Case ve Case Battle kısmı bulunuyor ve sitede size özel bir çekilişimiz var. Hemen size göstereyim. Çekilişimiz burada. Size seçtiğimiz item A W P Fade bin iki yüz dolarlık bir item. Arisya promosyon kodunu kullanarak on dolar yatırdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Siteye gelmek için ve çekilişe katılmak için promosyonlu bağlantıyı açıklamaya ve yorumlara sabitliyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi promosyon kodumuz Arisya. Bu kodu kullanarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp dilediğiniz miktarda para yatırabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi casehug sitesinde neler yapacağız hep beraber bakalım. bin dolar bakiyem var. Ee, azıcık kararsızım, hangisiyle başlayayım bilemedim ama hemen şöyle bir sayfanın alt tarafından bakıp devam edelim istiyorum. Şöyle küçük kasalarımız vardı. Onlardan birkaç tane açabilirim. Bloody kasası varmış. İçine bakalım. Eldiven güzel. Şans yani idare eder. Şöyle ikili açıyorum. otuz sekiz dolar. Açalım bakalım ne gelecek. Bloody kasası bize ne verecek? Evet. Devam etsek daha iyi olacak. Şöyle satalım. Devam edelim. Hangisiyle devam edebiliriz? Şu kasaya da bakalım. Bike kasası. Eldivenler güzel. Umarım şu sıradan verir. <laughs> Temennimiz o yönde değil mi? Evet, elli dört dolar karşılığında kasamızı açıyoruz. Azıcık daha ilerlesen çok da güzel olurdu. yirmi iki dolar. Satıp devam edelim. Evet, etkinliğe bir göz attım da. Günlerini kaçırmadan biz de katılabiliriz. dokuz yüz doksan bir dolarlık bakiyem kaldı. Şöyle güzel kasalardan bir tane açıp acaba şansımızı denesek mi? Şu yüz elli dolarlık lab kasasına bakayım. Güzelmiş şimdi. Hadi bir tane açalım. Ne verirsin? Oğlum hiç mi? dokuz dolar ne ya? Vallahi bitirdi bizi. Yeminle bitirdi bizi ya. sekiz yüz elli bir dolar kaldı.
Vallahi açacaktım bir tane daha da vazgeçtim, dur. Dur, artistlik yapmayalım şimdi. Gider ayak. Paradan olacağız. Şöyle Lord kasası var. Denesem kesin gelmez. Kesin gelmez. Açmayacağım o yüzden. <laughs> E, gelmez diyorum yani. Glow nasıl? Oluru var. Bence alırız buradan bir şey. Yemin ederim talonda kaldı sandım ya. Yemin ederim altı dolar nedir ya? Devam ediyorum. Vallahi çok fena gidiyoruz. Fena ötesi batış yani. Blaze. Ne diyorsun? Yok. yedi yüz seksen yedi dolarım kaldı. Vazgeçtim. Şu kasa savaşına gideyim ben. Dur şuradan savaşımı. Kendi savaşımı oluşturacağım. Bir saniye. Panik yapmayalım. Dur. <laughs> Kasaları da nasıl iyi biliyorum ki. Kingdom. Güzel kasa aslında da. Şöyle Kingdom'dan koysak üç tane. yüz otuz altı dolar. Arkasından biraz garanti yapsak. Kasa nasıl? Hadi bunu da deneyelim. üç de buradan dört yüz otuz iki. dört tane koydum. beş yüz yirmi dokuz. Bir tane de buradan atayım. Crystal Nice da güzel ya. Yetiyor mu? sekiz yüz iki yetmiyor ki. Şunu çıkarsak. altı yüz seksen iki. Hmm, tamam ya. Kaç kasamız var? sekiz tane kasamız var. Takım olmasın. Solo olsun ya. Klasik. Şunu mu yapsak ki? Kesin alamam ben. Takım olsun. Vazgeçtim. Paylaşımlı olsun. Takımda paylaşım yok ki. Tamam, şöyle olsun. Aynen. Genel açık. altı yüz seksen iki dolar karşılığında. Rastgele botları açıyorum. Seviyede atlamışız. Hayırlı olsun. Başlangıç kötüydü bence. on. Devam. on yedi, seksen. Yok ya. Abi ne geldi buraya? Ne geliyor? Of. Güzel bir stiletto. Bize de gelsin ondan.
Zaten paylaşımla açtım da. Abi bence çok kötü itemlar çıktı. Son kasadan ne gelir? Şükür ki bıçak geldi ama ederi ne? altı yüz kırk altı dolar. Valla bilemedim şimdi açıkçası. <laughs> Yok ya. Şöyle upgrade'e gelsek. Bunları koydum. üç item dört yüz altmış dokuz dolar. üç x desem ne alabilirim? Bir tane hangisi olsun? Butterfly, Brand. Olur olur. Bence alırız. Deneyeceğim yani açıkçası. <laughs> Başladı bakalım. Hadi be. Alamamışız. Sıkıntı yok. Bir daha deneyelim. Kalanları da deniyorum. yüz yetmiş yedi dolar üç x'te kalsın. O zaman bir ne olsun? Bayonet olsun ya. Bayağıdır bayonetim olmamıştı. Bir daha deniyoruz. Yok ya. Demek ki bugün şansım yok. Yapacak bir şey yok ya. Daha fazla zorlamanın da anlamı yok açıkçası. Hemen şuradan Market Palace'a gidelim. Skinler var, kasalar var. Dilediğinizle takas edebiliyorsunuz elinizdeki tokenleri. Ben de buradan iki kasa alsam. Bir tane şundan aldım. Hemen açalım. Goldera. Ah, ne güzel eldivenler de var. on bir dolar. Güzel. Satalım. Bir tane daha alalım. Hangisinden alalım bu sefer? Şöyle Gambit var. Bir de bundan alalım. altı dolar. Vallahi ücretsiz alıyoruz bunları. Elimizdeki tokenle almış olduk. Son bir tane daha alalım. Bakiye olarak da alabilirsiniz. Item olarak da alabilirsiniz. Vallahi bir şey yapamadım. Kasayı seçemedim. Elin kasası olsun hadi bir tane alayım. Buradan ne gelir? Bakalım. Evet. Mark yedi.
dokuz sent. Sıkıntı yok. Bunu da sattık. Evet. Bence bugünlük yetsin. yüz yirmi beş dolar bakiyem kaldı. Itemları upgrade'de kaybettik. Umarım bir sonraki videoda bu kadar batmayız. Artık şans mı dilemeniz lazım yoksa bana destek mi olmanız lazım bilemedim. Orası size kalmış. Ama modumuzu düşürmüyoruz. Evet, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatırlatalım. Şuradan bir çekilişimiz var. Minimum on dolar yatırmanız karşılığında bin iki yüz dolarlık bir tane Fade hediye ediyorum. Siz de buna katılabilirsiniz. Linkini de açıklamaya bırakıyorum. Siteye gelmek için de açıklamaya ve yorumlara bırakmış olduğum link üzerinden de giriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.